Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, yalnız değilmiş biliyorum. Ama tarlamız değilmiş mi? Yok, o şey değilmiş. Allah'ım yarabbim. Bakayım. Ya olamaz. Çiçek yok ki bizde. He, çiçek yok. Yine madenlere gidelim. Bak yine de elmas bulacağım ama bak başka yerlere gidelim. Ne? Hmm. İki tane almışız bunu. İşte bu. Şimdi bir şey oldu. Enderman bana vurdu böyle. Nasıl yani böyle nasıl olsun? Bakın elmas bulamazsam işim düşüyor. İşte ben burası mağara. Ne oluyor? Ay özür dilerim, şu başlangıç yapmışım. Ben, ben gidiyorum. Nereye gidiyorum? Ben hiçbir yere gidiyorum. Evime bulmaya. Ne? Ha, buranın üstüne. Ya burası nasıl bir şeymiş burası? Bak burada bedava. İşte bu. Şimdi de gidelim. Bomboş. Burada bir mahallede nasıl hepsi? Yok. Bu mağarada hiçbir şey yok. Bu mağarada hiçbir şey yok. Ama ben neredeyim? Wow, ağaçlara bak. Evim orada. Evin karşısında bir ev yapmış. Ama bu büyük bir yer. Keşke olmasın burada. Bunlardan nereye gideceğimi biliyorum. Ağaçlar bu, bu yerde bir şey yok. Ama nerede? Evet. Biliyorum ama şey.
Sarmaşıklar var. Oğlum hiç maden yok mu? Allah Allah, niye maden yok ya? O kadar yükseğe maden yok mu? Burada maden var. Ama karanlık bir yer. Hayır, burası maden falan değil. Evin karşısında mağara bile yapılmamış. Neyse, neyse oraya gidelim böyle. Mağara yok, sadece karanlık bir yer. Neyse gidelim. La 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 la. Ya hey, çabuk gel buraya. Ah, annem çağırıyor. Vallahi annem çağırıyor ama neyse ben gideyim. Çocuğum. Tamam anne, geleceğim. Neyse. Arkadaşlar anne. Allah Allah, Minecraft'ta Minecraft'ta kaçak var. Birazdan geldi. Hmm. Mağara var mı bugün burada? Burada koyun var. Ya yok. Aa varmış ya. Şunu bir koyun atalım. Ee, nasıl tutsam böyle mi tutsam? Ne yanlış yere attım. Bu da son oldu. Ee ben niye fırlatıyorum? Bu çalışmıyor. Allah Allah. Yoksa yayda mı sıkıntı var? Aa bak gül buldum. Şeyleri koyabilirim artık birazdan. Ama oğlum bana bağırıyor ya. Oğlum nasıl zıplayacağım? Oğlum burada şey vardı lan. Aa burada bir var. Ona ben sonra gideyim, sonra annem beni. Aa bak karpuz. Aa karpuz, bekle ben gideyim. Karpuz şu, şu karpuzu alalım, sonra bahçeye süsleyeceğiz. Neyse şunu kıralım. Aa karpuzlar. Ne tür? Melon. Kaka melon. Kaka melon. Eee. Kaka melon işte böyle şu var ya. Allah'ım ya Rabbim bir şey oldu bana. Kaka melon. Allah'ım. Nasıl hani? O şey. Ne? Tamam. Kaka işte bu. Bana bak. Aa iki tane. Hemen yiyeyim.
Ee, olamaz. Burada creeper var. Bak bir de yüzüyor, gördün mü? Koyun yardım et. Yay, karpuz ve süt. Yani manyak çeşitler. O creeper ne yapıyor? Bakayım nerede creeper? Aha burada. Yani yapsak. Şimdi süsleyelim. Olamaz annem nerede? Olamaz annem beni almaya geçti. Bakalım şurada. Nasıl süsleyeceğiz? Toprağım yok. <gasps> Buldum, buldum. İki tane toprakla nasıl süsleyeceğimi biliyorum. İki tane şey. Şöyle dolduralım. Sonra güllerimizi. Süslediğimiz yer böyle. Aa, abi mesela. Siz aşağı hangisi daha güzel yorumlara yazın. İki sağlam tarlamda yok ama tarla bir şey yok. Aa buldum. Bu mavi çiçeklerle ne yapacağımı biliyorum. Bunları süsleyerek süsleyerek renk, renk süsleyeceğiz. Gel bakalım. Bakın. Altı, üç tane olsun. Tamam şimdi bunlarla müthiş bir şey yapacağız. Tarlamızsa tarlamız. Allah'ım ya Rabbim tarlamız. Aa otları mı?
Ne yiyecek?
Ana. Bu açık kırılıyor. Melon etmiş. Yani. Aa buldum. Hayvanları çağıralım. Hayvanı mağaraya gitmeyelim. Tamam. Gel bakalım buraya. İnekleri çağıralım. Çok iyi bir şey olur.
Gönder.
Tarla edeceğim. Aa bekle bekle sen. Sen git bekle. Şimdi hayvana partisi yapalım. Hayvana partisi ne ya? Gel bakalım bakalım.
Nereye gidiyorsun? Gel. Şimdi bir kişi daha herkese düşecek. Bak içinde ne var bak. Kokusu var. Şey. O kadar karanlık niye var? Ben ya. O kadar set ya. Nefret ediyoruz ama hala hiç bulamadım. Ne? O kadar karanlıkta nasıl yatamıyoruz? Haydi. Tamam. Oo. Günaydın. Şimdi her şey böyle. Sopamız. Ana o kadar tatlı mı? Ay eşek. Oo. Şimdi tapayı alalım. Ya başlayalım. O da evet, sonrasında sahaya gidiyoruz. Su kısmı burada. Oha lan bitti. elli dört tane. Koyalım. Ee, başka yok. Taş koyalım. Hah. Ha, şey yapacaktık. Köpekle yapacaktık. Ha. Sandıkta var mı? Yok. Oo. Sadece bunlar var.
Aha yirmi dört bir. Oha. on sekiz yirmi iki lapis olmuş oldu. İşte bu. Bahçeler. Ağaç kıralım gelelim. Evet. Geldik buraya. Hani yapalım. Çabuk çabuk çabuk. Bir, iki. Koyalım. İşte bu. Evet, çitlerimiz böyle. Yerleri koyarız. Çitlere de bile koyabiliriz. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde ee, şey yapıyoruz. Hayvanları çağıracağız. Bu buradaki kurabiyeleri ee, hapsedeceğiz arkadaşlar. Evet, bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.